Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi o gösterdiğimiz e, tarihi konaklardan bir tanesinin şu an içerisindeyiz. E, inanın ilk günkü gibi kapılarıyla kapı kilitlerine varana kadar, yani yetmiş yıl bile değil, daha fazla yüz elli yıllık kapı kilidi hala duruyor ve çalışıyor. E, yapısı böyle, içerilerin yüksekliği, tavanların yüksekliği, pencerelerin <coughs> büyüklüğü. Bakın arkadaşlar, yani pencere kızaklı bir şekilde böyle çevriliyor. Şu vaziyette çevriliyor. Böyle indiriliyor. O zaman teknolojinin belki de bunu bulduğunda en güzel şeyi buldum dediği teknoloji. Sonra bu şekilde arkadaşlar pencerenin açılma kapanma şekli bu. O konakların içindeki yapı. Ee, yine aynı bu şekilde bakın böyle açtığınız zaman zaten diğer odayla birleşiyor. Kapının büyüklüğü ve e, ve o tarihteki yapılan kapı kilidi. Kilidi de hala kilidi de duruyor. Enteresan bir şey, kilit çalışıyor yani bir de üstelik. Şimdi bakın şöyle şöyle göstereyim. Şu kapı kilidinin mekanizmasına bakın arkadaşlar. Yani o tarihte yapılan, inanın böyle çekiyor. Olması lazım.
Buyur işte.
Ha, tamam. Evet. Bakın arkadaşlar, böyle bu şekilde içeriden kilitleniyor, açılıyor. Yani ben bu yaşıma kadar bunu görmedim. Bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim. Buradan bastığınızda böyle açılıyor. Yani o e, konakların içinden size bir adet hala nefes alan, kullanılan pencere, kapı, kilit göstermiş olduk. Eskileri göstermeye devam edeceğiz arkadaşlar.